Babu dac'ati ale şikkil eymeni ba'de rek'ateyil fecr. Sabah namazının sünnetini kıldıktan sonra sağ tarafına uzanma. Bu da Peygamberimizin sünneti. Ama Peygamberimizin gözleri uyur, kalbi uyumaz. Böyle sünneti kıldıktan sonra biz bir uzansak ne sabah namazı ne güneş bizi uyandıramaz. Onun için böyle durumlarda çok dikkatli olmak durumundayız. Haddesena Abdullah İbni Yezide kâle haddesena Sa'id ibn Ebi Eyyube kâle haddeseni Ebu'l Esved an Urvete ibn Zübeyir an Aişe radıyallahu anha kâlet kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem izâ sallâ rek'ateyil fecri ittaca alâ şikkihil eymen. Sabah namazının sünnetini kılınca sağ tarafına uzanırdı. Sağ tarafını zaten Peygamberimizin yatma sünnet nedir? Sağ elini mübarek sağ yanağına koyuyor ve sağ tarafına yüzü sağ tarafa gelecek şekilde yatıyor. Sünnet. Yüzü koyun yatmak, sırt üstü yatmak bunlar makbul yatış şekli değildir. Birini gördü Peygamberimizin yüzü koyun yatmış. Ayağıyla dokundu Peygamberimiz. Hâzihi dıc'atun. Ne demek dıc'atun? Nısratün vezninde. Mastarı nev'a. Yatış şekli. Hâzihi dat cim ayın kapalı t. Dıc'atun la yuhibbuhullahu ve resulü. Allah ve Resulünün sevmediği yatış şeklidir. Yüzü koyun yatmak uygun bir yatış şekli değil. Sağ tarafına, yüzümüz sağ tarafına gelecek şekilde yatmamız gerekiyor. Aleyhissalatü vesselam bütün gece ibadetle meşgul. Sünnet-i seniyeyi kılıyor, iki rekat sünneti. Kâmeti beklerken uzanıyor. Tabii peygamberlerin gözleri uyur, kalpleri uyumaz. Burada hasais dediğimiz peygamberimize ait bir takım özellikler var. Ben sizi arkamdan görürüm diyor peygamberimiz. Yani cemaatin ne şekilde hareket ettiğini Cenab-ı Hak ona sanki önünde bir ekran varmış gibi gösteriyor. Bu da peygamberimizin özelliklerinden biri. Şimdi bazıları diyor ki, efendim Buhari'de hadisler var. Bunun uygulamayla alakası yok. Tarihi bir olayı anlatıyor. Hadis-i şerifte Peygamberimiz dönemindeki bir e, manzarayı bizim için sembolize ediyor.
Evet, bu da önemli. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in şemailini anlatmak. İslam tarihinden bir olayı ortaya koymak, o sahneyi nakletmek. Bizi İslam tarihine, bizi peygamberimize, bizi sahabe-i kirama götürüyor. İnsan sevdiğinin bir emanetini aldığı zaman, ya bu tesbih dedemin tesbihi, tesbihiydi. Efendim bu takke şu amcamın takkesiydi diyorsunuz. Onunla bir takım şeyler hatırlıyorsunuz. Çocukluğunuzu hatırlıyorsunuz. Bir takım hatıralar, bir takım sahneler, tablolar. Yani insana çok şey hatırlatır. Hadis-i şeriflerin hepsi günlük hayatta tatbikat için nakledilmemiş. Sadece mesela Peygamber Efendimizin mübarek saçları arasında on yedi tane beyaz tel vardı. Beyaz saçında on yedi tane beyaz saç teli vardı. Şimdi bunun var olsun diyemezsiniz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz seven, ona gönül veren insan onu gözü önünde canlandırabilmek için adeta Peygamberimizi tarif ediyor. İnsan sevdiğinin emanetine de, sevdiğinin her şeyine de elbette vurgun olacaktır. Ya sevgililer sevgisi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Onu sevmek demek, onun sünnetini ihya etmek demektir. Men ahya sünneti fakat ehabbeni. Benim sünnetimi yaşayan, benim sünnetimi yaşatan, benim sünnetimi ihya eden, benim sünnetimi dirilten, benim sünnetime hayat hakkı veren, benim sünnetimi hayatına yansıtan, benim sünnetimi uygulayan, benim sünnetimi yaşayan, benim sünnetimi yaşatan beni sevmiş olur. Men ahya sünneti fakat ehabbeni. Benim sünnetimi dirilten. Hatta bir başka hadis-i şerifte men ahya mimma umitet min sünneti. Benim sünnetimden öldürülen sünnetimi dirilten diyor. Ne demek öldürülen? İhmal edilen sünnet var. Mesela güneş tutulması münasebetiyle kılınan namazdan söz ediliyor. Tabi bu hadis-i şerifleri okuduk. Peki kılınıyor mu ülkemizde? Çok nadir, belki isteyenler bir cemaat. Peki niye takvimlerde saati dakikası belirtildiği halde tam güneş tutulması, yarım güneş tutulması, kısmi güneş tutulması diye anlatıldığı halde mesela niye bu emredilmez Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından, müftülükler tarafından? Niye cemaat mesela efendim şu tarihte güneş tutulması münasebetiyle husuf, küsuf namazı kılınacaktır. Niye denilmez? Bu sünnet niçin ihya edilmez? Ben bir anlamını bulamadım. Demek böyle ihmal edilen sünnetler var. Bu sünnetleri yaşamak bizim vazifemizdir.